Merhaba arkadaşlar. Bugün sinir sistemimizi dengeleyecek ve omurgamızı güçlendirecek bir akış yapacağız. Başlangıç seviye bir akış bu. Gel matının önüne. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Tadasana'dasın. Başın tepesinden yukarı doğru uzadığını hisset. Omuzların birbirine doğru it. Avuç içlerin karşıya baksın. Gözlerini kapat, rahat bir nefes al. Sakince boşalt nefesini. Ayaklarının tabanlarından matına sağlam bir şekilde köklendiğini hisset. Surya Namaskar'la başlayacağız. Derin bir nefes alırken gözlerini aç. Kollarınla yukarı doğru uza. Pelvis tabanını öne doğru it sıkarak ve belinden geriye doğru hafifçe bükül. Öne doğru uzun bir omurgayla taban, baş dize Uttanasana. Yarım yol açıldın. Dizleri büktün, elleri tam olarak bastın. Sağ adımla kocaman geri gittin. Sağ diz yere, sağ ayaküstü yere. Ellerim sol topuğumun iki yanında, avuç içlerim birbirine bakacak şekilde. Bakışlarım karşıda. Derin nefes al, sakince boşalt nefesi. Bas ellerini yere tam. Sol ayağını da sağdakinin yanına götür, dizleri yerden kaldır. Plank pozuna gel. Sırtı yukarı doğru it. Duruşun güçlü olsun. Topuklarını mata doğru it. Derin nefes al. Sakince boşalt nefesi. Derin nefes al. Sakince boşaltırken diz yere, göğüs yere, çene yere. Aştangasana. Tekrar nefes alırken sürünerek açıldın. Bhujangasana. Kalçayı sık. Ağırlık beline binmesin. Omuzları geriye doğru yuvarla. Çeneyi yukarı doğru kaldır. Derin nefes al. Sakince boşalt nefesi. Ayak parmaklarını matına tak. Kalçayı yukarı gönder. Aşağı bakan köpek. Sol ayağını ortala. Sağ ayağını yukarı kaldır. Bakışlarınla iki elinin arasına gel. Sağ ayağını iki elinin arasına koy. Sol diz yere. Sol ayaküstü yere. Avuç içleri birbirine bakacak şekilde sağ topuğunun yanında Ashva Sanchalanasana. Bakışların karşıda. Nefeslerini sakin ve derin bir şekilde alıp vermeye özen göster. Bas ellerine matına. Arkadaki ayak parmağını matına tak. Dizini yerden kaldır ve öne doğru gel. Kapan Uttanasana.
Uzun bir omurgayla tekrar açılıyorsun. Hasta Uttanasana. Belinden geriye doğru nazikçe büküldün. Ver nefesi, kapan Uttanasana. Yarım yol açıl. Elleri bas mata, dizleri hafifçe bük. Sol adımla kocaman geriye git. Sol diz yere, sol ayaküstü yere. Avuç içlerin birbirine bakacak şekilde sağ topuğunun iki yanında. Bakışlar karşıda. Kürek kemiklerini birbirine doğru it. Derin nefes al, sakince boşalt nefesi. Bas ellerini matına. Arkadaki ayak parmağını matına tak, dizini yerden kaldır. Sağ ayağını da arkaya gönder, plank pozuna gel. Derin nefes al, sakince boşalt nefesi. Derin nefes al, sakince boşaltırken diz yere, göğüs kafesi ellerimin arasına ve çene yere, Ashtangasana. Bu poz boynumuzu çok rahatlatan bir poz. Derin nefes al, sakince boşalt. Tekrar nefes alırken süzülerek açıldın. Bhujangasana Kobra. Sık kalçayı. İyice rahatlat omurgayı. Omuzlar kulaklardan uzak. Ayak parmaklarını matına tak, kalçayı yukarı gönder, aşağı bakan köpeğe gel. Burada bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yapıyoruz. Şimdi gel sağ ayakla matın ortasına, sol ayağını kocaman yukarı kaldır ve iki elinin arasına getir. Sağ diz yere, sağ ayak üstü yere. Avuçların birbirine bakacak şekilde sol topuğunun iki yanında. Bakışlar karşıda, derin nefes al, sakince boşalt nefesi. Omurgan dik. Bas elleri matına. Sağ ayağını tak matına ve gel Uttanasana'ya kapan. Şimdi bir tur daha daha hızlı bir şekilde yapacağız. Uzun bir omurgayla yukarı doğru uzadın. Hasta Uttanasana, bükül geriye. Kapan öne Uttanasana. Sağ adım arkaya, sağ diz yere, sağ ayak üstü yere. Ashva Sanchalanasana. Bas elleri matına. Gönder sol ayağı geriye. Plank. Nefesi verirken diz, göğüs kafesi, çene yere. Ashtangasana. Nefes alırken açıl Bhujangasana. Nefes verirken tak ayak parmaklarını matına, gel aşağı bakan köpeğe. Sağ ayak yukarı. İki elin arasına getirdin. Sol diz yere, sol ayak üstü yere. Ashva Sanchalanasana. Bastın elleri matına. Geldin sol ayakla öne. Kapan Uttanasana.
Açıldın uzun bir omurgayla Hasta Uttanasana. Nazikçe büküldün. Kapan baş dize Uttanasana. Bas elleri matına. Sol bacak geriye, sol diz yere, sol ayak üstü yere. Eller topuğun iki yanında. Ashva Sanchalanasana. Bas elleri matına. Gönder öndeki ayağı geriye plank. Nefesi verirken diz, göğüs kafesi çene yere, Ashtangasana. Nefes alırken açıl, kobra. Omuzlar kulaklardan uzak. Nefesi verirken tak ayak parmaklarını matına, gönder kalçayı yukarı aşağı bakın. Nefesi alırken sol bacak yukarı, iki elin arasına. Ashva Sanchalanasana, sağ diz yere, sağ ayak üstü yere. Taktın ayak parmağını matına, geldin öne, kapan Uttanasana. Açıl, Hasta Uttanasana. Uzun bir omurgayla geriye doğru büküldün. Geldin. Elleri birleştir göğüs kafesinde Tadasana'dasın. Şimdi sandalyeye ineceğiz yavaşça. Ayak parmaklarını birbirine doğru yaklaştır. Dizler birbirini itiyor olsun ve kalçayı hafifçe geriye doğru çıkardın. Pelvik tabanı öne doğru itiyorsun. Burada kalçan böyle çıkık olmayacak. Pelvik tabanı öne doğru indin. Kalçan dizlerle aynı hizaya gelebiliyorsa gelsin. Sandalye. Eğer burada rahatsan kolları yukarı doğru kaldır. Bakışlarını tek bir noktada odakla. Derin nefes al, sakince boşalt nefesi. Derin nefes al, sakince boşalt. Tekrar getir ellerini göğüs kafesinde birleştir. Yüksel Tadasana'ya. Sağ dizi karnına doğru çek. Ve savaşçı üç pozu için geriye doğru gönderirken kollarınla ileri doğru uza. Dengeyi bul burada. Derin nefes al, sakince boşalt nefesi. Düşür sağ ayağı geriye. Piramit için parmak uçların aynı yöne doğru baksın. Kollarınla ileri doğru uzadın. Uzun bir omurgayla sol dizine başını yaklaştır. Ellerin matında. Sol ayağının iki yanında derin nefes al, sakince boşalt nefesini. Şimdi tekrar derin nefes alırken başını kaldır, karşıya bak.
Sol dizi bük ve sağ ayak parmak uçlarına yüksel ve yüksel yüksek anne pozuna. Derin nefes al burada, sakince boşalt. Kalçayı olabildiğince itmeye çalış. Öndeki dizin 90 derece olsun. Derin nefes al, sakince boşalt nefesini. Tekrar derin nefes al, sakince boşaltırken dizini düzelt ve uzun bir omurgayla gel tekrar piramite kapan. Bunu şimdi daha hızlı yapacağız. Nefesini alırken kaldırdın başını, büktün dizini, yukarı doğru yükseldin yüksek hamleye. Al nefes burada. Sakince boşalt. Al tekrar bir nefes. Boşaltırken gel tekrar piramit pozuna. Kapan dizini. İki dizin de düz. Nefesini alırken kaldır başını, bük öndeki dizini ve yüksel yüksek hamleye. Nefesi verirken tekrar düzelt dizini. Gel piramite. Şimdi arkadaki ayağını hafif 45 dereceye doğru çevirdin. Sol elinle sol ayak bileğinden, sol ayak parmağından veya matından nereden yakalayabiliyorsan yakaladın. Trikonasana için sağ eli yukarı doğru açıldın. Bakışların parmak ucunda. Sırtını geriye doğru olabildiğince yaslamaya çalışıyorsun. Obliklerden döndüğünü hisset. Derin nefes al, sakince boşalt nefesini. Derin nefes al, sakince boşalt. Omzunu geriye doğru yasladığını hisset. Dengeyi bul. Derin nefes al. Sakince boşaltırken sağ elini matına bas, sol elini matına bas. Gönder sol ayağı da geriye, aşağı bakan köpek. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yürü buradan. Koltuk altlarını matına doğru bas. Buradan istersen adımlayarak Uttanasana'ya doğru gel. Şimdi böyle küçük küçük adımlarla kalçayı yukarı doğru kaldırarak minik minik yürüyerek Uttanasana pozuna doğru gelmeyi göstereceğim ben. Kapan Uttanasana. Açı. Uzun omurgayla yukarı doğru Hasta Uttanasana gel. Ellerini göğüs kafesinde birleştir. Tekrar sandalyeye gideceğim.
Dizler birbirini itsin. Ayak parmak uçların birbiriyle temas ediyor olsun. Eğil, kalçayı içeri doğru çektin. Dizlerin hizasına indin. Burada rahatsan kolları yukarı doğru kaldır. Derin nefes al. Sakince boşalt. Derin nefes al. Boşalt sakince. Tekrar derin bir nefes alırken elleri göğüs kafesine aldın. Geldin Tadasana'ya. Sol dizi karnına doğru çek. Ve nefesini verirken savaşçı üç pozu için ileri doğru kollarını uza. Bacağını da geriye gönder. Bul dengeyi. Derin nefes al. Sakince boşalt. Derin nefes al. Sakince boşaltırken sol ayağı arkaya doğru piramit pozu için bıraktın. Parmak uçların karşıyı gösteriyor. Kalçan karşıyı gösteriyor. İki kalça kemiğinde aynı yöne bakıyor olsun. Nefesini verirken kapan sağ dizine. Nefesi alırken kaldırdın kafayı, büktün sağ dizi. Arkadaki parmak uçlarına yükseldin ve yüksek anneye yüksel. Derin nefes al, sakince boşalt. Tekrar al derin bir nefes ve boşaltırken piramit pozu için dizini düzelt, uzun bir omurgayla öne doğru katlan. Tekrar al derin bir nefes. Kaldır başını, dizini bük, yüksel yüksek anneye. Tekrar nefesini verirken öndeki dizini düzelt, uzun bir omurgayla öne doğru katlan. Son kez. Al derin bir nefes. Kaldır başını. Bük sağ dizi, yüksel yüksek anneye. Derin nefes al. Sakince boşalt nefesi. Derin nefes al. Sakince boşaltırken gel tekrar kapan piramite. Şimdi yeniden arkadaki ayağımı 45 dereceye bıraktım. Sağ elimle sağ bileğimden veya ayağımdan nereden yakalayabiliyorsam yakaladım. Sol kolumla yukarı doğru uzadım. Burada sırtımı geriye doğru yaslıyorum. Omuzlar kulaklardan uzak, bakışlar yukarıdaki elin parmak ucunda. Derin nefes al, sakince boşalt. Sırtını iyice geriye doğru yasla. Derin nefes al. Sakince boşalt nefesi.
Son bir derin nefes daha. Sakince boşaltırken gel ellerini matına bas. Aşağı bakan köpek pozuna dön. Dizler yere. Çocuk için kalça topuklarla buluşsun. Bir nefes dinlenelim. Çocuk pozunda alın matla buluşsun. Derin nefes al. Rahatla. Sakince ver nefesini. Şimdi gel dört ayağa. Namaskarasana pozuna geleceğiz. Buradan önce sumaya sıçrayalım. İsteyen adımlayarak gelsin, isteyen sıçrayarak. Bu başlangıç seviye bir ders olduğu için adımlayarak gelmeyi göstereceğim. Sağ bacak öne, sağ elimin yanına, sol bacak öne. İndirdin kalçayı. Bakışların karşıda, derin nefes al, sakince boşalt. Tekrar al derin bir nefes, ellerini birleştir göğüs kafesinde. Dirseklerinle dizlerini it, Namaskarasana pozuna gel. Burada da derin bir nefes al, sakince boşalt. Omurgan dik olsun. Sol eli matın ortasına bas. Sol dirseğim sol dizimi itmeye devam ediyor. Dizlerim açılmaya devam ederken sağ elimle yukarı doğru uzadım. Bakışlarım sağ parmak ucunda. Derin nefes al. Sakince boş. Al derin bir nefes daha. Sakince boşaltırken el değiştirelim. Bas sağ elini matına, sol elinle yukarı doğru yüksel. Bakışlar sol parmak ucunda, derin nefes al. Dizlerin kapanmasın. Derin nefes al. Boşalt sakince. Bas elleri matına. Gel tekrar dört ayağa, dizler yere. Şimdi birazcık rahatlayalım. Kedi inek yapacağız. Ayaklar kalça genişliğinde açık. İstersen ayak parmaklarını matına tak, istersen bırak ayak üstünü rahatlasın. Burada el bileklerinin omuzlarına aynı hizada olmasına özen göster. Şimdi nefesimi alırken omurgamı rahatlatacağım. Nefesimi alırken çenemle yukarı doğru uzayacağım ve kuyruk sokumumu dışarı doğru çıkarıyorum. Nefesi verirken çenem göğüs kafesine, kuyruk sokumum içeri, sırtı yukarı doğru itiyorum. Al nefes, açıl, inek. Ver nefes, sırtı iyice yukarı doğru it, kedi. Al nefes, açıl.
Ver nefes. Kapan. Son iki. Al nefes. Açıl. Ver nefes. Sırtı yukarı doğru iyice it. Al nefes, açıl. Ver nefes. Kuyruk sokumu içeri, çene içeri. Sırtı yukarı it. Tekrar gel merkeze. Sakinleştir bir nefesini. Şimdi sağ ayağımı geriye doğru uzatırken sol kolumla ileri doğru uzayacağım. Derin nefes al. Sakince boşalt. Bas elini ayağına. Şimdi tam tersi. Sol ayağını geriye doğru uzarken sağ kolunu ileri doğru uza. Al derin bir nefes. Sakince boşalt. El ve ayak değiştir. Al derin bir nefes. Kaldırdın sağ ayağını, sol kolunu. Uzadığını hisset. Verirken değiştir. Al derin bir nefes. Sol bacak geri, sağ kol ileri. Verirken değiştir. Al derin bir nefes. Değiştir. Al tekrar. Değiştir. Ve bitir. Bir dinlenelim tekrar. Kendine alan açtın. Alnını matına bastır. Derin nefes al, sakince boşalt. Çocuk pozuna gel. Geldin dört ayağa tekrar. Dört ayaktasın. Sağ ayağını kaldırdın. Sağ dizin bükülü bir şekilde. Sağ elinle sağ ayağını yakaladın. Yukarı doğru gerdir. Bakışlarını tek bir noktaya odakla. Sırtından, belinden bükül. Karnını matına doğru yaklaştır. Derin nefes al, sakince boşalt. Dizini yukarı doğru it. Derin nefes al, sakince boşalt. Derin nefes al. Sakince boşaltırken bırak elini ayağını. Sol dizini yukarı doğru kaldır. Sol elinle yakala sol ayağından ve gerdir. Al derin bir nefes. Dizini her zaman yukarı doğru itmeye devam et. Karnını bas. Belinden bükülmeyi hisset. Son bir derin nefes daha al. Dizini yukarı doğru itmeyi bırakma. Verirken elini ayağını bırak.
Şimdi rahatlayalım, soğuyalım artık. Dört ayaktasın. Sağ elini yukarı doğru kaldır. Bakışlar sağ parmak ucunda. Nefesini alırken kaldırdın eli. Nefesi verirken sol koltuk altından ileri doğru uzadın. Bırakma. Al yeniden uza yukarı. Ver. Uza koltuk altından. Al yeniden uza yukarı. Ver nefes. Uza koltuk altından. Şimdi omzumu yere bırak. Elinin üstünü yere bırak. Sol kolunla, sol elinle matının sağ kısa köşesine doğru iyice twistle. Obliklerinden iyice dön. Rahatla. Derin nefes al. Sakince boşalt. Koltuk altından yukarı tavanı görmeye çalış burada. Derin nefes al. Sakince boşalt. Son kez nefesini verirken sol elini yüzünün yanında yere bas ve sol elinden aldığın güçle kaldır kendini, gel tekrar dört ayağa. Diğer taraf için yapalım aynısını. Nefesini alırken sol eli kaldır yukarı, bakışlar sol parmak ucunda. Nefesi verirken sağ tarafa doğru uza. Al nefes. Bakışlar parmak ucunda, ver. Uza sağ tarafa. Al nefes yukarı. Ver nefes, uza ve bırak elinin üstünü yere, omzunu yere. Sağ elinle matının sol kısa köşesine doğru uza ve bakışlarına tavanı görmeye çalış. İyice obliklerinden dön. Rahatlıyoruz. Derin nefes al. Sakince boşalt. Derin nefes al. Sakince boşalt. Ve tekrar nefesini verirken sağ elini yüzünün yanında yere bastın. Oradan aldığın güçle kaldırdın kendini, geldin dört ayağa. Şimdi otur topukların üstüne. Bacaklarını öne al. Sol bacağı ileri doğru uzat. Ayağın flex olsun. Sağ bacağı solun içine doğru daya. Janu Shirshasana pozu için yukarı doğru uza. Nefesini verirken ayağına doğru kapan. Önce karnınla, sonra göğsüne, sonra çenenle dizine doğru yaklaş. Kapan. Derin nefes al. Boşalt sakince.
Nefesini alırken yükseldin. Basit bir twist yapalım. Sol elinle sağ dizinden yakala. Geriye doğru dön. Nefes al, sakince boşalt buradaki nefes. Bir nefes yeterli. Gel merkeze. Şimdi ayak değiştireceğiz. Uzattın sağ bacağını ileri. Solu katla. Sağ iç bacağına daya da sol ayağını. Yukarı doğru. Derin nefes al. Verirken sakince dizine doğru kapan. Janu Shirshasana. Önce karnınla, sonra göğsüne, sonra çenenle dizine doğru yaklaş ve dizine kapan. Derin nefes al, sakince boşalt. Nefesini boşaltırken yükseldin tekrar. Diğer tarafa twist yapacağız. Sağ elinle sol dizinden yakala. Geriye doğru dönebildiğin kadar dön. Sol omzundan yukarı doğru, geriye doğru bak. Burada da bir nefes yeterli. Şimdi Shavasana için matına uzan. Elin ayağın serbest. Rahat bir şekilde uzandın. Avuç içlerin yukarı bakıyor, tavana bakıyor. Ayakların rahat, bacakların rahat. Kalçan, belin, sırtın, karnın rahat. Ellerin, kolların, avuç içlerin rahat. İstersen rahatlaması için birazcık sıkıp tekrar gevşetebilirsin. Gözlerin kapalı. Nefesine odaklan. Dilini damağından ayır. Çenen rahat, yüz kasların rahat. Dersin sende bıraktığı izleri izle. Etkileri izle. Nasıl hissediyorsun bir bak. Sakince sağ tarafına doğru dön. Cenin pozisyonuna gel. Gözlerin kapalı olmaya devam etsin.
Elinden aldığın destekle rahat bir oturuş pozisyonuna gel. Avuç içlerini göğüs kafesinde birleştir. Kendine ayırdığın vakit için, kendi üzerine gösterdiğin çaba ve emek için kendine teşekkür et. Yavaşça alnını parmak uçlarına doğru düşür ve pratiğini tamamla. Namaste.